Ben ilim adamı olarak konuşuyorum, bir siyaset adamı olarak değil. Avrupa Birliği süratle çöküşe gidiyor.
Yani Avrupa Birliği çöküşe mahkumdur. Hiç kimse sizleri kandırmasın. Bu ilmi gerçektir. Yani bir realitedir.
Zaman bir kez daha Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş'ı haklı çıkarttı.
Süratle çöküşe gidiyor. Madde bir. Avrupa
Önce Fransa, ardından Hollanda'nın ortak anayasaya hayır demesi Avrupa'daki tüm dengeleri alt üst etti. Avrupa dahil tüm dünyada şimdi Avrupa Birliği dağılıyor yorumları yapılmaya başlandı. Avrupa Birliği'nin sonu göründü tezini doğrulayan son gelişmede İtalya ve Almanya'nın ortak para birimi olan Euro'dan çıkma kararı alması oldu. Artık Avrupa basını dahi tüm uzmanlar birlik dağılıyor başlıkları atıp Avrupa için sonun başlangıcı geldi yorumları yapmaya başladılar.
But it could take another power to police budgets, handing Germany a victory as member states would have the ultimate say in what recommendations should be given to a country to trim its budget deficit.
Peki bu sürpriz miydi? Bize göre asla değil. Çünkü Avrupa Birliği'nin fazla uzun ömürlü olmayacağını biz bu ekranlardan B T P lideri Profesör Doktor Haydar Baş'ın ağzından defalarca dile getirmiştik.
ihtiyarlamıştır. Madde üç ki en önemlisi, birliğe geçtikten sonra Avrupa
İşte B T P liderinin tarihe not düşen o açıklamalarından bazı bölümler. Yer başkent Ankara.
buna bu kabul.
Bağımsız Türkiye Partisi'nin ikinci olağan kongresi.
Bağımsız Türkiye Partisi dönemindeki Türkiye ilk
Tarih on dokuz Aralık iki bin dört Pazar. Başbakan Erdoğan'ın on yedi Aralık zirvesinde üç Ekim iki bin beşte müzakere tarihi alma uğruna Avrupa'ya Rumları tanıma sözü verdiği zirveden sadece iki gün sonra. B T P lideri kongrede Avrupa Birliği süratle çöküşe gidiyor diyor ve bunun nedenlerini de tek tek şöyle sıralıyor.
Amerika'yı dört yılda dünyanın kainat devleti olma sıfatlarını elde edecektir. Ben ilim adamı olarak konuşuyorum, bir siyaset adamı olarak değil. Avrupa Birliği süratle çöküşe gidiyor. Madde bir. Avrupa yeraltı kaynaklarını bitirmiştir. Madde iki. Avrupa'nın nüfusu ihtiyarlamıştır. Madde üç ki en önemlisi, birliğe geçtikten sonra Avrupa emisyonunu genişletme kabiliyetini kaybetmiştir. Bundan sonra yazın her gün para darlığına girecek. Şu anda Türkiye'nin yaşadığı kaderi Avrupa tek tek daha fazlasıyla yaşayacaktır. Bunlara başında da bizi takip eden yüce milletim bize iltifat
İşte B T P liderinin yine tarihe not düşen bir başka açıklaması. on dört Şubat iki bin beş tarihinde televizyonumuzda yayınlanan Haftanın Sohbeti programı.
Sonuçtur.
Haydar Baş önce markı terk edip Euro'ya geçen Almanya'nın yaşadığı sıkıntıya dikkat çekiyor, ardından da bu kriz tüm Avrupa'ya yayılacak, birlik çökmeye mahkumdur diyor.
Almanya bu gidişle ciddi bir para darlığına girecek. Emisyonunu genişletemediği için e, Maliyet burada pahalı olması münasebetiyle de Almanya istese de istemese de sonunda deflasyon sürecine, hatta işsizliğe ciddi derecede yol açacak ve böylece Alman ekonomisinin öyle şaşalı, mutantan, mütezeyyin dönemi sona erecektir diye e, biz söylemiştik. Halbuki emisyonla mukabil, efendime söyleyeyim, yani üretimine mukabil emisyonun genişlemesi, yani senyoraj hakkını kullanması lazım. Bunu yapamadığı için bu sefer Almanya, koskocaman Almanya borçlanmaya girdi. elli milyar dolar geçen yıl Almanya borçlanmıştır. Bu kritik e, kaderi maalesef e, Almanya olarak, efendim Avrupa Birliği olarak bütün dünya e, ülkeleri yaşamakta. Onun için sadece e, Almanya'nın değil, Avrupa Birliği ülkelerinin ekonomisinin bana göre en uzun ömrü on iki on üç bilemedin on beş yıldır. Yani Avrupa Birliği çöküşe mahkumdur. Hiç kimse sizleri kandırmasın. Bu ilmi gerçektir. Yani bir realitedir.
Evet, B T P lideri Avrupa Birliği'nde yaşanan krizle ilgili olarak tüm dünyanın yeni yeni konuşmaya başladığı şeyleri aylar, yıllar önce yaptığı program ve toplantılarda böyle dile getirmişti. Tam on dokuz yıldır Avrupa Birliği Türkiye'yi almaz deyip Avrupa Birliği'nin önümüze koyduğu taleplerin ülkemizi bölünüp parçalanmasına neden olacağını söyleyen Haydar Baş, on dört Mart iki bin beş tarihli bir başka haftanın sohbeti programında da A B'ye üye olursak ekonomimiz düzelecek diyenlere şöyle cevap veriyordu.
Avrupa Birliği'ne girersek cebimize para dolacak. Avrupa Birliği Allah aşkına bugüne kadar ne kaç para verdi? Hele Türk milletine ve bir şey vereceği yok. Vermesi de mümkün değil.
Kendisi işsizlikle kurtuldu.
Hayır, kel derman bulsa başına sürer. Muazzam bir işsizlik vadisine girdi. Daha dün Almanya'daydık. Ee, beş buçuk milyon insan bugün Almanya'da sadece beş buçuk milyon insan işsiz durumda.
B T P liderinin Avrupa Birliği'nin kaderiyle ilgili tespit ve görüşleri böyle. Haydar Baş, Avrupa Birliği çöküşe mahkumdur dediği partisinin ikinci olan kongresinde B T P'nin hedefini ise şu sözlerle açıklamıştı.
Avrupa Birliği süratle çöküşe gidiyor. Buna mukabil Bağımsız Türkiye Partisi dönemindeki Türkiye iki yıl içerisinde Avrupa'yı geçecek. Üç yılda Amerika'yı, dört yılda dünyanın kainat devleti olma sıfatlarını elde edecektir.